Herkese merhaba arkadaşlar. 14 Mart Cumartesi Adana programıyla bir aradayız. Adana'da 10 koşuluk bir program var. 2 tane altılısı var Adana'nın arkadaşlar. Birinci koşuyla beraber birinci altılı saat 1.30'da. İkinci altılı ise arkadaşlar 5. koşuyla beraber saat 3.30'da start alacak. Yine ben de bu iki programla ilgili, iki altılı ile ilgili arkadaşlar takip ettiğim safkanlardan bahsedeceğim. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar her ayak için özellikle 2-3 tane safkanı ön plana çıkaracağım. Varsa yine takip safkanlarınız ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar muhakkak değerlendirin diyorum. Yine gündüz programında arkadaşlar Adana, akşam programında da İstanbul var. Ben yine İstanbul'la ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda yaptım. Yine takip etmek isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler arkadaşlar. Dediğim gibi Adana'da altılı, birinci altılı birinci koşuyla beraber arkadaşlar maiden bir koşuyla saat 1.30'da başlayacak. 1800 metre mesafe çimde 4 yaşlı Arapları izleyeceğiz. 10 tane safkanın start alacağı bu koşu için arkadaşlar ben etkili koşu koşmasını bekledim. Özellikle 2 tane safkan var ki bunlardan ilki arkadaşlar Beyobası 1 numaralı safkan Ahmet Çelik'le beraber start alacak bu safkandan ben etkili bir yarış bekliyorum. Çok etkili bir orijini var zaten safkanın. Bu zamana kadar aslında meydana çoktan veda etmesi gereken kaliteli bir safkan aslında ama istenen koşuyu bir türlü yapamadı. Yani içinde çok uygun bir grupta koştuğunu düşünüyorum. Bu grupta etkili koşup kazanmaya çok yakın gibi gözüküyor. Bu safkanın rakip noktasında 2 numaralı Fırtına Ercan'dan bahsedeceğim ki son iki koşusunda özellikle size bahsettiğim çok etkili koşular yapan safkan istim üzerinde ekür avantajı da olan safkandan etkili bir yarış gelecektir diyorum. Bu safkanın uzun süredir özellikle son iki yarışını ben çok beğendim. Bu safkanın çok dediğim gibi istim üzerinde olduğunu düşünüyorum. Muhakkak etkili bir yarış yapacaktır. Ben burada 1 ve 2 arkadaşlar bir tık önde tutsam da yine de 6 numaralı Can Üzüm kızını da kuponlarda olması gerektiğini düşünüyorum. Yine kaliteli kısrağın son üçüncülüğü oldukça başarılıydı. Enteresan ters bir yarış yapabilir. Geniş kuponlarda yine bu safkana da şans vermenin doğru olacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi özellikle 1 ve 2 altılı kuponlarımızı arkadaşlar muhakkak yazalım. Daha sonrasında takip ettiğiniz bir safkan varsa bu maiden koşu için arkadaşlar at yazmak doğru olacaktır. Yine dediğim gibi 6 numaralı Can Üzüm Kızı veya yine 7 numaralı Düzenli Kaya gibi safkanlar geniş kuponlarda arkadaşlar değerlendirilebilir sürpriz arama noktasında. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te 3 yaşlı İngilizleri 2000 metre mesafe kumda izleyeceğiz. Yine burada özellikle 3 tane safkandan bahsedeceğim. Bunlardan ilk arkadaşlar 5 numaralı Colt Mountain olacak ki ilk yarışını çok gösterişli kazanan safkanı ben o yarışını çok beğendim. Etkili bir orijini var zaten. Off the White'ın çok önemli kum kısrakları, kum safkanları verdiğini biliyoruz. Harun'la beraber ben yine uygun kilosuyla beraber uygun grupta etkili koşacaktır diyorum. Bu safkanın ilk şansı verelim. Daha sonrasında ağır kilosuna rağmen White Spur Özcan'la beraber değerlendirilmeli. Son iki yarışını çok gösterişli kazanan Safkan'dan yine iyi bir yarış gelecektir diyorum arkadaşlar. Son olarak da 3 numara Alasan, yine etkili bir Haluk yavrusu olan bu safkanı Müslüm Çelik'le beraber ben yine kuponumda bulunduracağım. Yani 5 ve 1 bir tık önde olsa da yine 3 numara safkanın da kuponlarda olmasını doğru buluyorum arkadaşlar. Altının ikinci ayağı için. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var yine. 4 yaşlı Arapları 1800 metre mesafede izleyeceğiz ki 10 tane safkanın start alacağı bu koşu için arkadaşlar ben yine 3 tane safkanı ön plana çıkaracağım. Daha önce birçok yarışında verdiğim 3 numaralı Nalçaç'ı yine ilk şanslı safkan olarak vereceğim. Güzel bir şövalye yavrusu. Dediğim gibi özellikle arkadaşlar uzun mesafe yarışlarında bu safkandan etkili yarışlar gelmesi beklenir. Aslında tatminkar yarışlar yapsa da bir şekilde tabelada kendini yer buluyor ama kazanma başarısını bir türlü gösteremedi. Ben ilk defa çıkacağı bu çim pistte orijinin de hakkını verirse yarın için kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Bu safkan rakip noktasını yine 2 numaralı Naimoğlu Müslüm Çelik'le beraber yine değerlendirilmeli. Yine ilk defa çime çıkacak bu safkanın da iyi bir koşu gelecektir arkadaşlar. Son olarak da 5 numaralı Samara'dan bahsedeceğim. Yine bir güzel bir ateş topu yavrusu olan Mehmet Akyavuz'la beraber yine son ikinciliğini çok beğendim safkandan. Yine etkili bir yarış bekliyorum. Burada 3-2 önceliğim olsa da yine 5 numaralı Samara'yı da arkadaşlar kuponlarda olmasını doğru buluyorum. Altının 3. ayağı için bu 3 safkanı muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında yine takip safkanlarınızı ekleyerek altının 3. ayağı için arkadaşlar muhakkak değerlendirin diyorum. Arkadaşlar günün 4. koşusu 4. ilk altında 4. ayağını oluşturan, aynı zamanda 7'li plasenin de ilk ayağını oluşturan bu ayak için şartı 4'te 4 ve yukarı İngilizleri 1400 metre mesafe kumda izleyeceğiz. Ben burada bir tane safkandan bahsedeceğim. Bu safkanı da kendi kuponuma tek atacağım arkadaşlar. Büyük ihtimalle yarın da AGF'de 3. veya 2. at çıkacaktır diye düşündüm. 2 numaralı Altın Kop'tan bahsedeceğim ki Ahmet Çelik'le beraber start alan safkanın son üçüncülüğünü çok beğendim ben. Yine bu mesafede koşmuştu. Çok sert bir grupta çok etkili güzel bir yarış yapmıştı. Ben o yarışını çok beğendim safkanın. O sert grupta etkili koştuğunu düşünüyorum. Çok da iyi bir yarış yapmıştı. Ben yarın için yine uygun grupta koşan safkanın önde kuracağı sert tempoyla rakiplerini inatçı karakteriyle ben yarın için kazanmaya çok yakın görüyorum. Bu safkandan ben etkili bir yarış gelecektir diyorum. Ben ilk altılı için arkadaşlar 1-2 numaralı Altın Kop'un bu grupta geçilmeyeceğini düşünüyorum. Rahat ve güzel bir galibiyet elde edecektir diyorum arkadaşlar. Altılı kuponlarında yine 2 numaralı Altın Kop'u rahatlıkla tek yazılabilir olarak görüyorum arkadaşlar. Yine 7'li plase için de dediğim gibi tek tercih doğru olacaktır. Günün 5. koşusu ikinci altında ilk ayağını oluşturan arkadaşlar. Handikap 14'te 4 yukarı İngilizleri 1900 metre mesafede izleyeceğiz ki 12 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben Yine 4 tane safkandan bahsedeceğim. Bu 4 safkandan da çok çok etkili yarış bekliyorum. İlk şansı vereceğim safkan 5 numaralı Solar Enerji olacak ki birçok yarışında verdiğim safkan. Aslında her yarışında tatminkar koşuyor. Tabela içinde kendine bir şekilde yer buluyor ama kazanma başarısını gösteremedi uzun süredir. Ben yine formunda olduğunu düşündüm. Emrah ile beraber etkili bir yarış yapıp yarın için kazanmaya en yakın safkan olduğunu düşünüyorum. Çok da uygun kiloyla start aldığını söylemek lazım arkadaşlar. Yine benzer şeyleri söyleyebileceğim 4 numaralı James arkadaşlar. Yine isteneni veremeyen bir safkan. Son yarışlarında aslında kazanabileceği gruplarda etkili yarışlar yapmasına rağmen bir şekilde ikinci veya üçüncü kalıyor. Yine bu safkanı da ben Mehmet Akyavuz'la beraber kuponumda bulunduracağım. Daha sonrasında Dıplanzay'da son yarışını çok beğendim. Özellikle son iki yarışını aslında çok beğendim. Safkan'dan yine etkili bir yarış gelecektir. Enver Şimşek'le beraber yine bu safkanı da bulunduralım ve diğer son takip ettiğim diğer safkanda arkadaşlar 3 numaralı Star Scream olacak. Yine etkili safkandan ben iyi bir koşu bekliyorum arkadaşlar. Yine bu safkanı da kuponumda bulunduracağım. Yani ben burayı için sıralamam arkadaşlar 5, 4, 2 ve 3 şeklinde, yani 2, 3, 4 ve 5 numaralı safkanları ben altının bu ayağı için muhakkak eklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yine varsa takip safkanlarınız altının ilk ayağı için denenebilir. Yine kilosu çok uygun olan alttaki safkanlardan da enteresan bir yarış gelebilir. Az uzun ara vermiş safkanlar bir yerel yarış gördüler. Uygun kiloyla beraber güzel bir sürprize imza atabilirler altın ilk ayağı için. Ama ben özellikle dediğim gibi bu 4 safkandan çok iyi koşu bekliyorum yarın için altının ilk ayağında. Günün arkadaşlar 6. koşusu ilk altının son ayağına tekabül eden, ikinci altında ikinci ayağına oluşturan şartlı 3'te 4 yaşlı Arapları 1900 metre mesafe kumda izleyeceğimiz bu yarışta 13 tane safkan start alacak. Burada yine özellikle bir safkandan bahsedeceğim. Yine bu safkanı küçük kuponlar için alternatif tek olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Bu da 8 numaralı Hanamichi olacak ki çok kaliteli, çok iyi, güzel bir orijini var. Güzel bir turbo Demirnaz yavrusu olan bu safkandan ben çok etkili bir yarış gelecektir diyorum. Normal şartlarda aslında bu grubu geçmeye çok çok yakın gibi gözüküyor. Benim için tek handikapı mesafe. Ben mesafenin biraz uzun gelebileceğini düşünüyorum orijin olarak. Ondan dolayı biraz yanına yanına at yazma durumunda kaldım. Ama normal kalite olarak bu gruptan ben üstün olduğunu düşündüğüm bir safkan. Yarın için yani bu grubu geçmesi arkadaşlar normal bir sonuç olacaktır. Dediğim gibi yine küçük kuponlarda risk edilebilir 8 numaralı Hanamichi ama geniş kuponlarda veya yanına benim gibi at yazmak isteyen arkadaşlarımız için ben 5 numaralı Aytek'i kesinlikle arkadaşlar kuponumda bulunduracağım. Yine aynı şekilde 9 numaralı Özıldır'ı yine kuponumda bulunduracağım. Yine yerim olduğunda 12 numaralı Zulutoğlu gibi safkanlara şans vereceğim kuponumda. Yine Ekürülerden Kurşunoğlu değerlendirilebilir bu ayak için. Ama dediğim gibi özellikle 8 numaralı Hanamichi arkadaşlar kuponlarda muhakkak olsun. Bu safkandan çok çok iyi bir koşu gelecektir. Eğer ki mesafede sorun yaşamazsa da bu grubu çok rahat bir şekilde geçebilir arkadaşlar. Dediğim gibi yine alternatif tek olarak değerlendirilebilir olarak görüyorum.
Arkadaşlar günün 3. ayağına geldiğimizde ise açık 3'te 4 yaş ve yukarı İngilizleri 1700 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 8 tane safkanın start alacağı bu koşu bence günün en zor koşularından biri. Uzun süre ara vermiş safkanların, aynı zamanda uzun aradan sonra bir yarış görmüş safkanların bir araya geldiği zor bir yarış gibi gözüküyor. 8 tane safkan start aldı bu koşuda. Ben birçok safkana şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi tüm safkanların bence kazanma şansının olduğu bir ayak gibi gözüküyor. Ama tabii az atta girmek isteyen arkadaşlarımız için ben özellikle 2 tane safkanı söyleyeceğim. Bunlardan ilki 7 numaralı Hafo olacak. Ben çok beğendiğim bir safkan. Hışman'la beraber start alan bu kısrağın ben son yarışlarında etkili koştuğunu düşünüyorum. En azından grup içinde yakın zamanlarda etkili yarışlar yapmış bir safkanın ben bu grupta etkili bir koşu yapıp yarın için sevdiği için pistte kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Hışman'la beraber bu safkana ilk şansı verelim diyorum arkadaşlar. Daha sonrasında 1 numaralı Demir Büken yine Emrah Sincan'la beraber start alan safkanın son ikinciliği oldukça başarılıydı. Uygun grupta formunu da en azından diğer safkanlara göre iyi bulduğum safkandan etkili bir yarış gelecektir diyorum. Ben burada 7 ve 1'i bir tık önde tutsam da dediğim gibi tüm safkanların şansı var arkadaşlar. Yine Runner Ball gibi, Alwhite Ford gibi, Arsman gibi, Cherry Cherry Lady gibi safkanların da kazanması benim için normal sonuç olacaktır. Ama özellikle 1 ve 7 diyorum. Daha sonrasında takip ettiğiniz safkanlar varsa ekleyin ama ne kadar çok at yazarsak burası için de arkadaşlar o kadar iyi olacaktır diyorum altılının bu 3. ayağı için. Arkadaşlar 4. ayağımıza geldiğimizde ise kısa vade 9'da yine kupalı bir koşu var. 3 yaşlı İngilizleri 1500 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 4 tane safkanın start alacağı bu koşu olacak. Aslında burada 1 numaralı Fire of the Wolf arkadaşlar daha önce bu grubu defalarca geçti. Çok kaliteli bir safkan. Çok iyi yarışlar olan bir safkan. Daha önce bu grupta 2 defa geçildi. Onda da birinde Real Cuny rakip olarak gördüğü için ona göre koşmuştu. Öndeki grubu kaçırmıştı. Öndeki grup mesafeyi açınca sonlarda etkili bir sprint yapmasına rağmen yetişememişti. Aslında o gün Real Cuny çok kötü koşmasından etkilenmişti. Onu rakip gördüğü için ona göre koşu yaptığı için öndeki grup mesafeyi alınca arkadaşlar sonlarda etkili sprint yapsa da yetişememişti. Yine son yarışında da buna benzer bir durum oldu. Önde Barikat'ın rakip olarak görmediği için ona çok fazla mesafe verince yine sonlarda etkili gelmesine rağmen o gün içinde barikata geçilmişti Fire of the Wolf. Yani normal şartlarda yarın için daha da az atın koştuğu bu grupta büyük ihtimalle Hasanet öne düşecektir. Arkasına hemen dizilecek olan Fire of the Wolf, Mars, Trilya gibi safkanlarında ona göre ayak uyduracağı yarışta çok hata şansı da olmadığı için ben 1 numaralı Fire of the World'un bu grupta kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi daha önce birçok kez geçtiği bu safkanları bir kez daha geçmeye yakın gibi gözüküyor. Ben burada özellikle arkadaşlar bu safkanı dediğim gibi yine değerlendirebiliriz. 1 numaralı Fire of the World'u yine alternatif kuponlarda risk edilebilir. Ama ben burada yine tüm safkanlara şans vereceğim bu sürpriz arama noktasında. Özellikle 3 numaralı Mars'tan etkili bir koşu bekliyorum. Bu safkan takimde olan bir safkandı. Son 2-3 yarışında sınıf atladığını düşündüğüm kaliteli safkanı bu grupta da yine ben etkili koşacağını düşünüyorum. Güzel bir Lyoner temsilcisinden etkili bir yarış gelecektir. Ama dediğim gibi 4 safkandan kim kazansa şaşırtıcı olmaz ama 1 numaralı Fire of the Wolf bu grubu daha önce geçme avantajıyla olduğunu düşündüğüm için, daha da kaliteli bir safkan olarak gördüğüm için kazanmaya çok yakın gibi gözüküyor. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar yine maiden bir koşu var. 4 yaşlı Arapları 1800 metre mesafe çimde izleyeceğiz. Yine 11 tane safkanın koşacağı bu maiden yarışta ben 4 tane safkandan bahsedeceğim. Bence günün yine enteresan ve sürprize müsait gördüğüm ayaklardan biri olarak gözüküyor. Ben burada ilk şansı arkadaşlar 3 numaralı Emir Kerem'e vereceğim ki Müslüm Çelik'le beraber start alan safkanın ilk yarışında güzel bir altıncılığı, aslında beklenenin altında bir altıncılık elde etti ama yine de safkanın yarış içinde ben yarışını beğendim. Öyle çok kötü bir yarış çıkarmadı 6. kalmasına rağmen. Yarış görme avantajıyla daha da uyumlu koşacağı çimde uzayan mesafeyle beraber güzel Tameroğlu yavrusunun güzel orijiniyle kazanmaya yakın gibi gözüküyor. İlk şansı ben bu safkana vereceğim. Daha sonrasında son yarışını yine size bahsettiğim bugün için yarış adaptasyon problemi yaşadığını düşündüğüm 4 numaralı İhsan Efe. Kaliteli Kazber temsilcinin Müzahit Bayır'la beraber değerlendirilmeli. Yine son iki yarıştır istim üstünde olduğunu düşündüğüm iyi koşular yapan 2 numaralı Beriş arkadaşlar yine bu safkan da değerlendirilmeli. Son olarak da 10 numaralı Turbo Gül arkadaşlar kaliteli kısrağın Hışman'la beraber kuponlarda değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi burada sürpriz çıkma şansı var. Ben bu 4 safkanı bir tık önde tutsam da yine sürpriz arama noktasında arkadaşlar değerlendirilebilir. Yani 3, 3, 4, 2 ve 10 diyorum altılının bu 5. ayağı için arkadaşlar. Yine varsa takip safkanlarınız ekleyerek bu ayak içinde sürpriz arama noktasında değerlendirilebilir. Arkadaşlar günün son ayağına geldiğimizde ise şartlı 2'de 4 yukarı Arapları 1900 metre mesafe kumda izleyeceğiz ki 14 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine bir tane safkandan bahsedeceğim. Bu safkanı da kuponuma tek atacağım ki daha önceki birçok yarışında da verdiğim kalitesine inandığım safkan olan 10 numaralı Neşvan arkadaşlar. Çok uygun bir grup yakalamış. Yani işte bu grubu Müslüm Çelik'le beraber çok rahat bir şekilde geçecektir diye düşünüyorum. Kaliteli safkan zaten uzun süredir arkadaşlar. Bilindiği gibi ben hemen hemen her yarışında size bahsediyorum. Her yarışında da çok ön planda verdiğim bir safkan. Beklediğim koşuyu aslında bu zamana kadar yapamadı ama çok da uygun bir grup yakalamış. Yani için bu grubu normal şartlarda arkadaşlar çok rahat bir şekilde geçmesi gereken bir safkan. Yani içinde ben grubun müsaitliğiyle hem de üzerindeki jokeyle oldukça uyumu var. Müslüm Çelik'le beraber uygun grupta sonlarda yapacağı etkili sprintiyle bu grubu geçecektir diyorum. Yani için rahatlıkla kuponlara 10 numaralı Neşvan arkadaşlar tek atılabilir diye düşünüyorum. Yani için ben altının son ayağında 10 numaralı Neşvan'ın bu grupta geçilmeyeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi kuponlara da tek atılmasını doğru buluyorum Adana programı için. Arkadaşlar Adana programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Yine varsa takip safkanlarınızı ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında muhakkak değerlendirin diyorum. Şimdiden yarın için herkese arkadaşlar bol şans diliyorum. Yarın Adana programı için.